Ben sizden de değilim, diğerlerinden de. Ben ölüme dair yemin etmeyenlerden, tehdit savurmayanlardan, dinini ve ırkını aklının yerine koymayanlardanım. Ben hala şiir okuyanlardanım. Hatta haiku diye bir tarz var. Sadece çay soğudu dersiniz. Birçok kişi bundan çok farklı şeyler çıkarabilir. Siz inanırsanız hiç kimse sizi değiştiremez. Hatta bazen şöyle bir avantajı da olabiliyor. Hani bir dilde belki karşılığını bulamadığınız bir şeyin başka bir dilde daha etkin ve daha derin bir anlamını da bulabiliyorsunuz. Bence yeryüzündeki bütün çocukları eşit olarak etkileyebilir. Bu biraz da değindiğimiz temalarla alakalı. Varacağın yer kadar yürüdüğün yol da kıymetlidir. Gerçek dostlarla yolun keyfini çıkar.
Ruşen Hanım hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Buraya oturunca daha da <laughs> iyi oldum.
<laughs> Harika.
Çok teşekkürler.
Daha iyi bir çekim olması dileğiyle başlayalım hemen. Şimdi yazarlık gerçekten çok önemli, çok okumak, çok bilmek gerekiyor olabilir yazarlık için. Bunları öğreneceğiz sizden ama yazarlığa başlarkenki yolculuklar, hikayeler böyle çok ilgimizi çeker. Yazarlık yolculuğunuz nasıl başladı? Sizi bu mesleğe seçmeye iten en önemli etken neydi?
Aslında şöyle, belki çok klasik olacak ama çocuklukta gerçekten karşılaştığımız öğretmenlerimizin ne kadar önemli olduğunu ben burada vurgulamak isterim. Benim ilk merakım, edebiyata merakım aslında babamın bir şiir defteri vardı. Böyle deri kaplı, siyah, üzeri kilim desenli. O şiir defteri benim sürekli çocukken elimde geziyordu. Sonra oradan bir şiir yazmaya tabii ki özendim. Kendimce yazıyordum. Benim sınıf öğretmenim, ilkokul öğretmenim bunu fark etti. Fark etmesiyle birlikte bir takım yarışmalara, şiir yarışmaları olduğunda şiirlerimi seçiyordu. Hiç dereceye giremedim ama <laughs> hani o motivasyonu bana sağlamış oldu. Sürekli dereceye giremesem de beni bu şekilde motive etti. Oradan yazma merakım başladı ve devam etti.
Rahatlatır mı sizi yazmak?
Rahatlatıyor. Şöyle, belki konuşmak hatta çok benim işim değil ama yazmak daha çok diyebilirim. Bir şeyleri kendinle baş başa kalıyorsun ama aslında çok şey anlatıyorsun, çok kişiye anlatıyorsun. Sadece kendine değil, hem kendine hem başkalarını orada buluşmuş oluyorsun o platformda yazdığın yerde. Bu yüzden tabii ki rahatlatıyor.
Şiir çok önemlidir, çok da sevilir halkımız tarafından. Şiir türünde sadece bir kitabınız var. Devamını getirmeyi düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum tabii ki, istiyorum ama şiir diğer türler kadar kolay ve çok yazabildiğim bir tür değil. Çünkü çok çeşitli ve hani geniş bir alan var şiirde. Bir de şöyle, şiir diğer türler kadar aslında talep de görmüyor.
Hani o çok eskidenmiş, çok fazla şiir yazıp belki okunduğu zamanlar. Bugünlerde o kadar görmüyor ama benim şiir kitabımda da başlangıcında da olduğu gibi ben öyle tanımlıyorum ve çok sevdiğim Gabriel Garcia'dan bir söz var. Ben sizden de değilim, diğerlerinden de. Ben ölüme dair yemin etmeyenlerden, tehdit savurmayanlardan, dinini ve ırkını aklının yerine koymayanlardanım. Ben hala şiir okuyanlardanım. Ben de onlardanım, o yüzden devam edeceğini düşünüyorum.
Ne kadar güzel. Devam etsin ki bu eserler hep tarihte kalsın kütüphanelerimizde. Teknoloji çok ilerledi. Her şey dijitalleşti. Hepimiz aslında yapay zekalarla bir şeyler yazar olduk sayılır. Ama tabii ki sizin tarafınızdan görülen de bir sürü belki eksik vardır. Dijitalleşme ne gibi zararları oldu yazarlığa veya bu ilişkiyi nasıl buluyorsunuz yazarlıkla dijitalleşme arasında?
Yani şu şekilde benim kendi belki o jenerasyon ve biraz hani kuşak farkıyla alakalı. Ben kendi yaşıtlarım ve kendi kuşağım arasında gördüğüm arkadaşlarım arasında, çevrem arasında normal bir şekilde hani böyle kapaklı sayfalı çevirerek yanımızda onu taşıyarak bu tarz okumayı daha çok seviyoruz. Fakat öğretmen kimliğimle de konuşacak olursam çocuklarımızla birlikte kitap okuma etkinliklerimizde çocuklarımızın daha çok dijitali sevdiklerini görüyorum. Sayfaları çevirmek yerine böyle hani ekranı kaydırmak onların daha çok hoşuna gidiyor. Ben bu konuda şunu düşünüyorum. Hani kitap okunsun bir şekilde, ne şekilde olursa olsun ama hani okunsun. Kim nasıl hoşlanıyorsa o şekilde okumaya devam etsin. Yeter ki okunsun.
Toplumsal sorunlarla ilgili de yazarlar hep böyle bir isyanı başlatan, aslında fikirleri ortaya koyan, o toplumsal sorunları gündeme getiren kişilerdir.
<laughs> Evet.
Çoğu zaman da muhalif olması hoşlarına gider insanların. Ne düşünüyorsunuz? Yazarlık, edebiyatın etkisi nedir toplum üzerinde, politikalar üzerinde, kanunlar üzerinde?
Geçmişten günümüze bakacak olursak aslında çok bastırılmaya çalışılmış yazarlar. Belki bir şekilde toplumsal konulara değinmek istediklerinde ya da bir şeylere karşı çıkmak, tepki göstermek istediklerinde çoğunlukla bastırılmışlar. Fakat bu yazdığımız türle de alakalı olarak tabii ki toplumsal konuları ilgilendiren ya da toplumsal sorunları ilgilendiren konuları taşımak, evet yani ben de bunu tercih ederim ve mesela şu anda da aklıma gelen bir örneği söyleyecek olursam George Orwell'ın Hayvan Çiftliği aklıma geldi. Yazıldığı dönemde de çok ses getirmiş ve günümüzde de hala hem filme hem çocuklar için animasyona, çizgi filme bile çevrilmiş bir eser. İşte oradaki sınıf ayrılığı, benim de böyle aklımda kalan çok net şeyler vardır o kitaptan. Mesela bir bölümü işte bütün hayvanlar eşittir ama bazıları daha da eşittir gibi. Çok önemli olduğunu düşünüyorum. Nereden nereye? Yani hani çok geçmişten günümüze zaman da tanımıyor, mekan da tanımıyor. Birçok çok geniş bir kitleye ulaştığı için değinilmesini, yazarların da değinmesi gerektiğini düşünüyorum.
Peki küresel iklim değişikliği, çevre felaketleri çok fazla konuşulmaya başlandı. Bu tür temalar yazarken nasıl zorluklarla karşılaşıyorsunuz? Bunların üstesinden nasıl geliyorsunuz?
Küresel iklim değişikliği ya da çevremizle ilgili yine iklim, genel dünyayı ilgilendiren, hepimizi zaman mekan fark etmeksizin şu anda ilgilendiren konularla ilgili ben de bunu çocuk kitaplarımda işledim, bu konuları taşıdım. Özellikle nehirler, göller, ben de tabii bunları hani hayvanlar, kullandığım karakterler aracılığıyla iletmeye çalıştım ki bunun önemini çocuklara da vurgulamak ve göstermek açısından, bir farkındalık oluşturmak açısından ben de bu şekilde yansıtıyorum kitaplarımda.
Tür olarak da çok şiir ve çocuk kitabı yazdığınızı görüyoruz. Bunun nedeni nedir? Neden bu iki tür?
Şiir kitabı yazmamın sebebi o babamın ilk işte tanıştığım şiir defteri. Ailemizde de şiir sevenler, müzik sevenler çok fazla olduğu için ilk merakım şiirle başladı. Şiirde şu var, çok az sesle çok söz. Yani az cümleyle çok şey anlatabiliyorsunuz. Bu açıdan hoşuma gidiyor. Örneğin hatta haiku diye bir tarz var. Sadece çay soğudu dersiniz. Birçok kişi bundan çok farklı şeyler çıkarabilir. Şiiri bu yüzden seviyorum. Az cümleyle çok şey anlatıldığı için. Çocuk kitabını seçmemin sebebi ise şu, çocuklardan ilham alıyorum. Çünkü anlatmak istediklerimi en iyi onların saflığından beslenerek anlatabilirim. Bu yüzden çocuk kitabı.
Üç kelime, üç cevap. Yazmak, çocuk, düşlemek.
Yazmak bitmeyen miras, çocuk umudun ta kendisi, düşlemek yıldızlarda yürümek diyebilirim.
Harika. Ama yıldızlarda yürümeyi biraz açalım.
Yıldızlarda yürümek.
Bu evren, gökyüzündeki yıldızlar, böyle yürüyen bir çocuk mu?
<laughs> Evet.
Bir şey mi tasvir ediyorsunuz? Nasıl anlatırsınız onu bize?
Aslında şöyle, yıldızlarda yürümek düşünüldüğü zaman bizim için şu an imkansız bir şey. Ama düşleyerek bunu düşlerinizde yapabilirsiniz.
Yazmak da böyle bir şey aslında, değil mi?
Yazmak da aynı şekilde. Yazmakta istediğiniz gibi rahat ve özgür olduğunuz bir yerdesiniz. Sadece bir kaleminiz ve kağıdınız olduğu sürece.
Kitaplarınızdaki ana karakterler genellikle insan değil, hayvanlar, hatta biri balkabağı. Bunun özel bir sebebi var mı?
Şöyle anlatabilirim. Aslında sembolleştirmeyi çok seviyorum. Mesela benim ilk çocuk kitabımda Hokus Pokus Buz. Orada iki kedi ve bir köpek kahramanım var.
Bunu çocuklar okurken evet oradaki Pokus'un umuda uzanan, aslında mutsuzluktan mutluluğa uzanan bir yolculuğu, tanıştığı hayvan arkadaşları, yaşadıkları maceralar gibi algılayabilir. Fakat bunu 40 yaşında, 60-70 yaşında bir yetişkin okursa da orada Pokus'u değil aslında kendisini görebilir. Ya da işte Hokus'u değil en iyi dostunu, gerçek dostlarını ve dost zannettiklerini görebilir. Bu yüzden bir çeşit sembolleştirme oluyor hayvanları kullanmam. Bal kabağı ise evet, yani aslında baktığımızda bir sebze, hani bir ama benim için hikaye kahramanı oldu. Bal kabağının hikayesi ise şöyle, genellikle festivallerde hani korkunç kabak suratlar görürüz böyle korkutmak amacıyla yapılır. Fakat orada bende tam tersi bir düşünce oluşturdu ve neden mutlu bir bal kabağı olmasın? Bal kabağı kabıyla birlikte şunu aslında anlattım. Siz inanırsanız hiç kimse sizi değiştiremez. Korkunç birine dönüştürmeye çalışsalar bile, kötü bir ruha dönüştürmeye çalışsalar bile siz inandığınız sürece o işin içinizdeki ışıkla birlikte dışınıza yansıyacaktır ve siz yine gülümseyen bir bal kabağı olarak dolaşabileceksiniz.
Kabak Kabinin Dileği Londra'da da basıldı. Farklı dillerde çevriliyor. Farklı dillere de çevrilirken sizin yazdığınız gibi anlamı, duygularını kaybettiğini düşünüyor musunuz?
Evet, çok yeni gerçekleşti bu yabancı dilde basımı. Eğer ki her iki dile de hakim ise çeviren kişi böyle bir kaygı oluşmaz. Bu çalıştığımız yayın evinin de ben bu konuda zaten güvenmiştim. Fakat şöyle bir durum da var. Kabak Kabinin Dileğini İngilizceye çeviren kişi de ben olduğum için bu yüzden o duyguları ya da anlatmak istediklerimi aktarmada herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Bir de şiirsel bir dili var. O dili de koruyarak çevirebildiğimi düşünüyorum. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım.
O duyguyu tam verebildiğini düşünüyor musunuz? Bir semboldür çünkü bence yazı aynı zamanda.
Evet, yani o duyguyu tam olarak aktarabildiğimi düşünüyorum. Hatta bazen şöyle bir avantajı da olabiliyor. Hani bir dilde belki karşılığını bulamadığınız bir şeyin başka bir dilde daha etkin ve daha derin bir anlamını da bulabiliyorsunuz. Daha iyi de yansıtabiliyor. Orada da aynı şeyi yaşadım aslında çevirirken.
Peki toplumsal kültürler değişebiliyor mu? Yani örnek veriyorum, buradaki bir çocuğun hikayesi Londra'daki bir çocuğu etkileyebiliyor mu? Yoksa Londra'daki çocuk Londra'daki çocuğu mu okumak ister sizce?
Eğer ki değindiğiniz temalar bu öz sevgi, öz şefkat, sevgi gibi hayvan sevgisi, Gibi temalarsa bunlar bence yeryüzündeki bütün çocukları eşit olarak etkileyebilir. Bu biraz da değindiğimiz temalarla alakalı olabilir. Şöyle mesela Balkabağı Festivali bizim kültürümüzde olan bir festival değil aslında. Fakat ben bunu Kabak Kabinin Dileği kitabında böyle bir temaya değindim. Bizim ülkemizde okuyan çocuklardan da çok güzel tepkiler aldım.
Peki o karakterlere bir şey söylemek isteseniz, sizi böyle izliyor olsalar kitaplarınızdaki karakterler, onlara neler söylemek istersiniz?
Hokus Pokus Buz kitabımdaki Pokuscuğuma şunu söylemek isterim. Varacağın yer kadar yürüdüğün yol da kıymetlidir. Gerçek dostlarla yolun keyfini çıkar diyebilirim. Kabiciğime de mucizelere inanılırmış, seninle inandım kabiciğim diyebilirim.
Onlarla böyle zaman zaman onları düşünür müsünüz? Kabi olsa böyle yapardı gibi.
Aslında bunu daha çok yazarken yaşıyorum. O yolculuğa örneğin kahramanımız kedi Pokus'un çıktığı yolculuğu ve hani vardığı yeri birlikte tamamlamışız gibi. Uğradığı yerleri, karşılaştığı diğer dostlarını, yaşadıkları olayları birlikte yaşamışız ve o sonuca ulaşmışız gibi hissediyorum. Bunu daha çok yazarken yaşıyorum.
Şu an yazmakta olduğunuz bir eser var mı? Zihninizde hazırlığı süren yeni kitaplar var mı? Varsa ne zaman çıkar? Böyle bir hedefiniz var mı? Her yıl bir kitap çıkaracağım bundan sonra gibi düşünüyor musunuz?
Aslında şöyle, bazı kitaplar gerçekten hemen çıkmasını istiyorum, yazarken heyecanlanıyorum ama öyle bir zamanı var ki gerçekten içinize sindiği zaman olabiliyor. Benim hala 2 senedir tamamlayamadığım bir kitabım var mesela. Devam ediyor, onu tamamlamayı düşünüyorum. Fakat hala hazırda şu an yayın evinde benden artık çıkmış olan, editörümle editoryal çalışmaları tamamlanmış olan, çizimleri tamamlanmış olan bir kitabım var. Onun da yeni yılla birlikte çıkmasını bekliyorum. Onun dışında da bahsettiğim o 2 yıldır tamamlayamadığım henüz kitabım var. Onun da demek ki doğru bir zamanı var tamamlanması gereken. O zaman geldiğinde çıkacaktır diye düşünüyorum.
Hiç çıkmazsa <laughs> ne yaparsınız?
Hiç
Var mı öyle bir kitabınız yıllardır belki çok eskiden beri öyle kenarda duran?
çıkmazsa dediğim bir kitabım yok. Açıkçası şöyle, aslında bununla ilgili ufak bir şey anlatmak isterim bir hayvansever de olarak. Çok erteledim yazmayı. Çok seviyorum fakat hani kendi kitabım, kendi ismimle daha önce edebiyat dergilerinde yazdım, okul topluluklarında yazdım fakat kendime ait bir kitabım, kendi adımla çıkan bir hikayem ya da farklı bir türüm yoktu. Buna şu vesile oldu. Çok hayvan sevdiğimden bahsetmiştim. Bir gün küçük bir kedi buldum. Kedi, Kırpık koydum adını, çok hastaydı. Veterinere götürürken beni ısırdı, tırmaladı vesaire. Ve tabii ki ben o an aşılarımı yaptırmamıştım. Veterinerdeyken kaybettik Kırpık'ı.
Sonra bana yoğun bir telaş geldi. Tabii ki hani sağlık konuları gittim, hemen aşımı yaptırdım derken o aradaki o telaşımla birlikte tansiyon rahatsızlığı yaşadım. Aslında çok basit bir rahatsızlıktı bu, yani tansiyon olabilir, hani çıkar iner vesaire. Fakat ben ilk kez yaşadığım için bunu çok ciddi bir şey zannettim ve o an sanki böyle hani kimse yok da ben böyle Tanrı'yla baş başaymışım falan, bir şeyler bitiyor gibi hissettim. İşte kırpık giderken bana onu öğretmişti. Hiçbir şeyi erteleme. Ben bu olayla birlikte evet hani sen yazmak istiyorsun, yazmayı seviyorsun, geç başına yaz diye başladım. O günden beri de herhangi bir şekilde basılmayan bir kitabım olmadı tamamlanıp da.
Ne kadar güzel. Bundan sonra da inşallah olmaz. Şimdi yurt dışında da kitaplarınız olduğu için sormak istiyorum.
Teşekkürler, umarım.
Hep tartışılır ya bu okuma oranı, bizde kimse okumuyor, hiçbir şey okumuyor. Yurt dışında daha fazla bir okuma oranı var. Hem bununla ilgili ne düşündüğünüzü merak ettim. Hem de çocukları çok sevdirmek gerekiyor. Çünkü zeka olarak da gelişimleri bence çok değerli okumaları için. Ne düşünüyorsunuz? Onlara nasıl sevdirebiliriz okumayı? Son soru olarak da bunu almak isterim sizden.
Evet, buna kendim de bir anne olarak, benim de 6 yaşında bir kızım var. Onunla da kitap okumayı çok seviyoruz. Hatta kendisi de şu anda yeni okuma yazma öğrendi. Kendince kitap, defter sayfalarını kitaba çevirerek resimliyor, yazdığını düşünüyor. Şunu tavsiye edebilirim, kurallara bağlı kalmamak gerekiyor. Herhangi bir kitabı aldınız, evet güzel okudunuz, sevdiniz. Bir süre sonra biz bunu yapıyoruz, o aynı kitabı alıyoruz. Evet hani bu sefer okumadan hadi sadece resimlerine bakalım ve kendimiz bir hikaye yazalım bu resimlere. Yani kurallara bağlı kalmadan çocuklarımıza farklı kitapları sevdirecek etkinlikler bulabiliriz evde. Onun haricinde gezmeye çıkıyoruz illaki çocuklarımızla birlikte. Sürekli işte bir hamburgerciye ya da bir oyun alanına, trambolin vesaire değil de bunun arasına, o gezi rutinlerimizin arasına bir kitap dükkanını da, kitapçıyı da koymalıyız, gezmeliyiz. Aldığımız kitaplar olabilir, almadığımız kitaplar olabilir fakat orada o kitaplara bakmanın keyfini de birlikte yaşamak gerekiyor diye düşünüyorum. Bu şekilde zaten çok fazla muhatap oldukları şeyleri de çocuklar zamanla benimsiyorlar diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim.
Çok keyifli bir sohbetti. Kaleminize, yüreğinize sağlık diyoruz. İnşallah bundan sonra da daha güzel eserlerle sizinle birlikte oluruz.
Umarım. Çok teşekkür ederim ben de. Görüşmek üzere sayfalarda, kitaplarda, <laughs> hikayelerde görüşmek üzere.
Görüşürüz. Sağ olun.